Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemen necva mineşşeytan. İlâ ahiril ayet. Değerli kardeşlerim, bugün okuyacağımız bölüm üç kişi bir arada toplandığı zaman İkisinin üçüncü şahsın izni olmadan kendi arasında fısıldaşarak konuşması. Üçüncü kişiyi bırakıyor, kendi arasında ya bir kenara çekiliyor veyahut onun anlayamayacağı bir lisanda, yabancı bir dilde onun yanında fiskos yapıyor, onun yanında konuşuyor, gizli kulağına bir şey söylüyor, bir şeyler fısıldaşıp söylüyor. Bu nehyedilmiş, yasaklanmış olan toplum muaşeret kural ve davranışlarından bir tanesidir. Evet, burada eğer 3 kişi, 4 kişi, yani 3 kişiden fazla, 4 kişi daha fazla kişi olursa o zaman iki kişinin yan yana gelip kendi aralarında bir şey konuşmasında bir beis olmaz. Ama iki kişi konuşup birisi tek kaldığı zaman bu adamın aklına ne gelebilecek? Bunlar benim hakkımda konuşuyorlar. Bunlar bana plan yapıyorlar. Veyahut da beni niye dışlıyorlar? Kendi aralarında konuşuyorsa beni niye dışlıyorlar? Bundan dolayı da kendisi üzüleceğinden dolayı bu tür şeyler yasaklanmış. Ancak bazı durumlarda ihtiyaç olursa, mesela diyelim ki üçüncü kişi, yani o kişi gerçekten araştırılan bir kimse ise, yani takip edilen, yanlış işler yapan bir kimse ise, o zaman onu teftiş etmek için mesela devletin görevlendirmesi gibi, onu araştırma gibi, o zaman o adamı, yanındaki adamı çağırıp onunla o adam hakkında konuşmakta bir beis olmaz. O toplumun maslahatından dolayı. Veyahut da adamın hiç aklına gelmeyecek. Mesela diyelim ki sen de biliyorsun, mesela bizde bazen oluyor işte camide. Bir fetva konusu.
Oluyor. O zaman ne yaparsın o zaman? Adama dersin ki biz müsaade et. Ben bir şey söyleyeceğim. Hocaya bir şey söyleyeceğim. İşte sen müsaade et. Adamdan izin alırsın. Söylersin adama. O zaman o onu hoş karşılar. Kendisi hakkında konuşulmayacağını, kendisine bir tuzak, bir plan yapılmayacağı düşüncesiyle beraber iki kişi o zaman kendi arasında fısıldaşarak veyahut da bir kenara çekilerek konuşmasında bir beis olmaz. Bu şeyler de böyle. Mesela iki ikisi kendi arasında bir lisan biliyor, üçüncü adam bilmiyor. Dolayısıyla onlar kendi arasında gizli olmasa bile sesli, yani bu konuştuğumuz gizli fısıldaşarak konuşma. Bu fısıldaşma değil. Yanındaki adam anlamıyor. Onlar kendi lisanlarından başlıyorlar bir şeyler konuşmaya. E şimdi ne konuşuyorlar hakkında? Küfür mü ediyorlar? O adam hakkında mı konuşuyor? Ne anlasın adam? Onun için burada toplum muaşeretinde böyle kişiyi rencide edecek, onu farklı düşüncelere sevk edecek durumlardan kaçınmak lazım. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah. İnnemen necva mineşşeytan buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Muhakkak ki fısıldaşma şeytandandır. Şeytan insana bu yanlış işi insana vesvese verir. O ne yapar? Gider böyle durumlarda güya bir şey yapıyormuş gibi adam öyle bir vesvese verir. Gider arkadaşını alır ki onun yanında fıs fıs konuşur. Belki onun hakkında da konuşmuyor ama şeytan böyle bir Müslümanların arasında böyle bir fitne çıkartmak, onları üzmek için böyle bir telkinde de, böyle bir vesvesede de şeytan bulunur. Cenab-ı Allah innemen necva mine şeytan. Ne için? Liyahzunellezine amenu. Müminleri üzmek için. Müminleri hüzne sevk etmek için. O fısıldaşma şeytandandır. Böyle işte bidarrihim şeyen illa biiznillah. Ama Allah Celle Celaluhu ayetin devamında buyuruyor ki fakat şu da bilinmelidir ki şeytan Allah'ın izni olmadan hiç kimseye de zarar veremez. Ve alallah felyetevekkelil müminun. Müminler Allah'a tevekkül edip Allah'a güvensinler. İnsan Cenab-ı Allah'a tevekkül edip Allah'a güvendiği zaman işte evinden çıkıyorsun. Bismillah tevekkeltu alallah. Yatağına yatıyorsun. Bismillah tevekkeltu alallah. Bir işe nereye bir şey yaparsa Allah tevekkül ettiğin zaman şeytanın senin yanında işi yok. Allah öyle buyuruyor. Allah'a tevekkül etsinler müminler. Onun için şeytan o durumlarda insana asla zarar veremez ki Kur'an okuduğumuz zaman ne diyoruz? Ve izâ qara'tel Kur'âne festaiz billah. Kur'an okuduğun zaman eûzü billah deyiniz. Eûzü billahi mineşşeytanirracim diyorsun. Şeytan bir tarafa. Allah Celle Celaluhu şerrinden muhafaza eylesin. Evet, hadis-i şeriflere geçelim. Ve Ali ibn Ömer radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Hazreti Abdullah ibn Ömer radıyallahu anh bizlere rivayet ediyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar.
İzâ kâle izâ kânû selâseten, üç kişi olduğu zaman, insanlar, müminler üç kişi oldukları zaman فَلَا يَتَنَاجَا اِثْنَانِ دُونَ ثَالِث. Üçüncü kişiyi bırakarak ikisi kendi arasında fısıldaşarak konuşmasın. Onu ayırıp kendi aralarında fısıldaşmasınlar. Hadis-i şerifi İmam Buhari, İmam Müslim rivayet ediyorlar. Yalnız bununla alakalı olarak hadiste biraz daha izahat ve hadisin uygulamasında baktığımız zaman hadisi rivayet eden İmam Davud'un rivayetinde şu ilavede var. Kâle Ebu Salihin kultu libni Umar'a. Hadisi duyan zatlardan İbn Salih, Ebu Salih demiş ki Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'a fe erba'aten, ya Ömer, peki dört kişi olurlarsa bu dört kişi kendi arasında oldukları zaman ikisi yan yana, yana çekilip konuşurlarsa ne olur? Yani dört kişi. Bu zaman geriye kaç kişi kalıyor? İki kalıyor. İkisi yan yana çekiliyor. Dört kişi oldukları zaman ikisi de o baş başa bırakılıp ikisi kenara çekilip konuşulursa yine bunda bir yasak var mıdır diye Hazreti Abdullah bin Ömer'e sorunca kâle la yadurruke demiş ki Hazreti Abdullah bin Ömer radıyallahu anh, hayır, o zaman zarar olmaz. Çünkü o zaman adam tek kalmıyor, iki kişi kalıyor. Bunların o adamın aklına, zihnine şeytanın bir vesvese getirmesi ve dolayısıyla yanındaki adama da güvenerek bunlar benim hakkında konuşuyorlar düşüncesini oradan kırmış oluyor dört kişi veyahut da daha fazla oldukları zaman. Demek ki bu üç olup adamı tek bırakıp ikisi yan yana gelip konuşma, fısıldaşma, fiskos yaparlarsa bu şekilde olur. Ve rava Malikun fil Muvatta an Abdullah ibn Dinar'in kâle, İmam Malik Muvatta'da da bu hadisle alakalı şöyle bir farklılık daha rivayet ediyorlar ki Kuntu ene ve ibn Umar'a inde dari Halid ibn Ukbete elleti bis-suqi. Buyuruyor ki biz Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh ile ben beraber Halid ibn Ukbe'nin çarşıdaki evinde bulunuyorduk. Üç kişiymişler evde. Kendisi ondan sonra Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh Halid ibn Ukbe'nin evinde bulunuyorlarmış. Bunlar üç kişi. Sonra feca'a raculun, bir adam o arada geldi. Yuridu en yunaci. Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'a alimdi. Sahabenin fıkıhçısıydı. Sahabede kendisine danışılacak, fikir alınacak bir zat idi. Hazreti Ömer'in oğlu büyük alimlerden. Bir adam geliyor Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Hazreti Abdullah ile gizli konuşmak istiyor. Onu çağırıyor. Gel diyor, seninle bir şey konuşacağım. Onun evinden Hazreti Abdullah İbni Ömer'i çağırıyor.
Ve leyse ma'a İbn Ömer ahadun gayri. Buyuruyor ki bu zat Hazreti Ömer'in yanında da benden, Abdullah İbni Ömer'in yanında da benden başka kimse yoktu. Yani kendisi vardı. Bu ikinci adam, dışarıdaki adam, üçüncü adam geldi. Hazreti Abdullah İbni Ömer'i çağırttı gizli konuşmaya. Şimdi bu adam tek kaldı orada. Üçüncü adam geldi, çağırdı. Adam tek kaldı. Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bu defa adam böyle bu tek kalınca onu konuşmak için, ona bir şey sormak için onu çağırınca feda İbni Ömer raculen ahara. Hazreti Abdullah İbni Ömer orada dördüncü bir adamı, başka bir adamı gidip çağırtıp meclise getirtti. O eve dışarıdan birisini çağırttı. Ki hatta kunna erbaaten, dört olalım. Dört kişi olalım. İkisi oradaydı. Adam soru sormak için geldi. Kenara çekince Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh adam tek kalacaktı. Ne yaptı? Tek kalmasın. Bu hadis-i şerifle amel etmek ve mekruh bir duruma, hatta bazı alimlere göre haramdır. Haram bir duruma düşmemek için dördüncü bir adamı dışarıdan çağırdı. Dört kişi oldular. Bu defa ne oldu? Hazreti Abdullah İbni Ömer ile o adam, soru sormak için gelen adam bir kenara çekildi. Evde kaldı iki kişi. Hazreti Ömer, Abdullah İbni Ömer o dışarıdan çağırdığı adamı gelince, eve gelince o da ona demiş ki فَقَالَ لِي وَلِلْرَجُلِ, bana ve dışarıdan çağırdığı adama dedi ki اَسَّالِثِ الَّذ۪ي دَعَ, üçüncü adama اِسْتَأْخِرَا şey'an, dedi ki siz burada biraz ikiniz kendi aranızda oyalanın. Meşgul olun kendi aranızda. Fe inni semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yakul. Çünkü ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi işittim ki aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Yani dedi ki ben niye dışarıdan bir adam çağırttım buraya? Niye ben böyle hareket ettim? Buyurdu ki ben duyurdum ki la yetenaca isnani dune vahidin. İki kişi birisini bırakarak kendi arasında konuşmasın duydum ben Resulullah'tan. Onun için ben seni tek bırakmamak için ikinci bir adamı daha çağırdım ki bu duruma, bu kerahat durumuna düşmeyelim diye. Nasıl amel ediyorlarmış dinle değil mi? Nasıl yaşıyorlarmış dini değil mi? Ya görüyoruz bakın. Hadis-i şeriflerle amel nasıl olur? Bilmek yeterli değil. Onları hayata tatbik etmek önemli. Bak ne yapıyor? Böyle bir durumla, o bilmiş olduğu rivayet ettiği hadis-i şerifte böyle bir durumla karşılaşmamak için dışarıdan gidiyor, bir adam çağırtırıyor. Oradan dört oluyorlar. O zaman o adamın ihtiyacı olan işte sorusu, ihtiyacı ne varsa, borç almaya mı gelmiş, borç istemeye mi gelmiş, fetva sormaya mı gelmiş, Allah Celle Celaluhu bilir. Ne için geldiğini Allah bilir. Dolayısıyla Hazreti Ömer, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh böyle yapıp beni çağırıyorlar, sen bekle dememiş.
Sen bekle beni çağırıyor dememiş. Gitmiş bir adam daha çağırtarak bu şekilde. Yani izin alsaydı da yine kerahati olmazdı. Ya adama biraz beyanda bulunmuş olsaydı fakat o daha titiz davranmış. Çünkü Hazreti Abdullah bin Ömer çok titiz bir sahabeydi. Yani öyle hiç yorum morum hareket etmez. Direkt Resulullah'tan bir şey duyduysa sünnettir diye hareket ederdi. Hatta zaman zaman söylüyorum Aleyhisselatü Vesselam'dan Medine-i Münevvere'de Resulullah'ın hangi ağacın altında dinlendiyse onları araştırıp o ağacın altına gidiyordu dinlenmeye. Hangi taşın kenarında oturduysa o da gidiyordu oraya oturmaya. Nereden bineğinden Resulullah indiyse o da oradan bineğinden binekle bilmez oradan iner yürüyerek giderdi. Resulullah bineğe binerek giderdi. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bineğinden inerek indiği zaman zikzak çizerek yürüdüğünü duyunca o da bineğinden inmiş, o da zikzak çizerek o da yürümüş. O kadar sünnete ittiba eden Resulullah'ın hayatını araştıran ve onunla amel eden bir sahabe idi radıyallahu teala anhu. Hazreti Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edilen enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle İzâ kuntum selâseten aleyhissalatü vesselam buyurmuşlar ki siz üç kişi olduğunuz zaman فَلَا يَتَنَاجَا اِثْنَانِ دُونَ الْآخَرِ Sizlerden ikisi birisine bırakarak kendi arasında fısıldaşmasın hatta tehtelitu bin nasi insanlar arasına girinceye kadar, yani kalabalık oluncaya kadar. Böyle bir şeye ihtiyaç varsa kalabalığın içerisine karıştığı zaman ancak iki kişi kendi arasında fısıldaşsın. O tek adamı bırakmasınlar. Min ecli enne zâlike yuhzinuhu. Çünkü o adam iki kişi siz konuşursanız, o adamı tek bırakırsanız o adam üzülür buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Yani adam ne de aklına gelecek? Yani niye beni dışlıyorlar? Niye benim yanımda konuşamıyorlar ki? Ne şeyleri var? Yani ben onların durumlarını mı şey yapacağım? Adamın aklına her türlü şey gelebilir. Veyahut da dediğimiz gibi tabi burada Resulullah hüzünlenmesinden bahsetmiş. O başka şeyler de olur işte. Söylediğimiz gibi adam tehdit algılayabilir. Yani kendisi hakkında plan kurduklarını, kendisini öldürmeye niyet ettiklerini bir yolculuk esnasında iki kişi konuşursa adamın ilk aklına gelecek olan odur. Bunlar niye kendi arasında fısıldaşıyor? Demek ki bunlar bana suikast yapacaklar. Onun için dolayısıyla bu tür şeytan da insana vesvese verir. Sonra gider, vesveseyi büyütür, büyütür, büyütür. Gider o cinayet işler, Allah korusun. Onun benzerleri var. Allah Celle Celaluhu şerlerinden, şeytanın şerrinden, şer'i şerife mugayir, sünnete aykırı iş yapmaktan Cenab-ı Allah muhafaza eylesin. Yani biz de demek ki riayet, dikkat etmemiz gerekiyor. Burada olduğu zaman böyle tek kişiyi bırakarak bir yere gitmek uygun olmadığını görmüş oluyoruz değerli kardeşim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.